GameZone dediğinde içim kıpır kıpır, oyunda kendini
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle GTA 5'te yeni videoyla karşınızdayız. Bu hile Türkiye'de ilk hile. Yani Türklerden pek kimse paylaşmamış. Size biz paylaşalım. Yanımızda arkadaşımız var. Bu hilede size bir kısa özet geçeyim. Arkadaşınızla birlikte 15 milyon kazanacaksınız. Hem siz hem de arkadaşınız. Videoya geçmeden önce Discord sunucumuza gelerek destek alabilirsiniz. Destek bölümüne gelerek gönderi açmanız yeterli olacaktır. Hile olsun, oyunlarda olsun her türlü destek veririz. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunda bir evimiz lazım. Villa veya rezidans gibi binalar lazım. Heist açmamız için. Bir de arkadaş lazım. Yanımızda arkadaşımız var. Şimdi heist açacağımız yere geçiyoruz arkadaşlar. Benimki aşağı katta. Sizinki nasıl olur bilmiyorum ama. Şimdi aşağı iniyoruz. Bu apartman hilesinde çalışıyor arkadaşlar. Diğer hilelerde denemedim. Apartman hilesi en sade ve en güvenilir hali. Evet. Hile yerimize geldik. Buradan direkt heist'i başlatalım. Arkadaşımıza birazdan davet edeceğiz. Bu hilenin güzel yanı hem arkadaşınız hem de siz para kazanıyorsunuz. Normal hilelerde hep biz kazanıyorduk. Bunun da böyle bir hile ve Türkiye'de ilk olduğunu da tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşımız da katıldı. Buradan hemen play diyoruz. Burada hep normal geçiyoruz arkadaşlar. Burada bir ayar yapmıyoruz. Şimdi önümüze bir tabela. Önce sizinle tabi intro gelecek eğer yapmadıysanız. Ben izlediğim için birazdan hemen introya geçeceğim. Evet, intro geldi. Buradan direkt geçelim. Biz geçince arkadaşlar da geçiyor arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Şimdi hileyi de açalım. Hileyi de nereden indirecek derseniz arkadaşlar, önceki videomuzda nereden indirdiğini gösterdim. Kendi web sitemizden indirebilirsiniz. Hileyi açtık. Kendimizin payını %30 yapıyoruz. Arkadaşımızınki %70 olacak. Apartman tıklıyoruz. Oradan Choose'a tıklıyoruz. Oradan da T-Fletch Job. İkinciyi tıklıyoruz. Birinciye geliyoruz. Oradan da en alttan dördüncü. Yani en alttan demişim. En baştan üçüncü, dördüncü. Orada tıklıyoruz. Sağda bir para gelip gelecek. Evet, şu anda paramız geldi. En üsttekine de ele tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşımız hazır veriyor. Hazır verdikten sonra da devama tıklıyoruz. Burayı direkt geçebiliriz arkadaşlar. Burada pek ayar yapmamıza gerek kalmıyor. Direkt şöyle hazır verdim ben.
Evet, burada biraz bekliyoruz arkadaşlar. Burada 50 saniye veya 1 dakika beklememiz lazım. Telefon arayacak şimdi. Telefonun aramasını ve bitmesini bekliyoruz. Ondan sonra da hilemizi bitiriyoruz. Şu anda aramasını bekliyoruz. Birazdan arar sanırım. Evet, telefon araması geldi. Evet, bitmesini bekliyoruz. Evet, telefon araması bittikten sonra hileden bir geri geliyoruz. Bir geri daha geliyoruz. Ve en alttan instant finish diyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hile direkt passet olarak bitiyor. Bir dakikanızı falan alıyor. Onun gerisinde günde 3 kere falan yapabilirsiniz. Günde 2 veya 3. Evet, gördüğünüz gibi 15 milyonumuz geldi.
Bir dakikanın içinde 15 milyon.
Aynen öyle, tertemiz.
Tertemiz.
Şimdi buraya geçtikten sonra yine de bir arkadaşımıza soracağız. Parası geldi mi gelmedi mi? Oradan da bir teyit edeceğiz. Evet, bu şey bittikten sonra bizi bar karşılıyor. Barda da arkadaşımızla bir açıyoruz tabii ki de. Yani yeni GTA 5 videomuz böyle arkadaşlar. En hızlı hile de sayılır. Hem en hızlı hem de etkili. Çünkü iki kişi birden para kazanıyor. Şimdi arkadaşımıza bir soralım. Paran geldi mi?
Bakıyorum, kontrol ediyorum. Geldi.
Evet. Bizde de şu anlık evet geldi gördüğünüz gibi. Önceden yaptığım için 29 milyon gözükebilir. 15 milyon veriyor. 15 milyon kazanabilerek günde 2 veya 3 kere yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hile hakkında bilgi almak isterseniz veya destek almak isterseniz Discord sunucumuza gelmeniz arz ediyorum. Bugünkü hilemiz bu kadardı. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.